Arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Değil mi arkadaşım?
Evet arkadaşım.
Beytullah adlı arkadaşımla yani. Öbürküsü Çınar mı Beytullah?
Bir dakika. Fark oran Beytullah olan daha iyiydi. Hadi. Hangi savaş? Ne oynayak?
Savaş topu oynayak bence.
Tamam. <clears throat> Dynamike aldım ben.
Ben de ben de adı. Hmm.
<clears throat>
Hangisini seçsem ya?
Yarın çeker miyiz Çınar sen ben?
Çekeriz belki ya. Çınar müsait olursa çekeriz.
Peki anladım Ömer, anlıyorum.
Oğlum ar- telefona ne yapıyorsun? Tablete ne yapıyorsun?
<laughs> Tabletin mikrofonunda sıkıntı, sıkıntı var. Hemen o beta ya. Annenin var ya.
Neyse.
Gel. Gelsene. Gelsene. <sighs> Pardon.
Daba di dab daba daba di dab di dab dabi dab dab dabi dab dab.
Ay! Ay çekme ne olur ya. Mert kafamı şişirdi zaten bunu söyleye söyleye. Sakin kalacağım. Adamın klibinde sakin kalayım.
Rahatlığına bak ya.
Hoştu lan. O helal lan size. Atmayın onu. Atmayın onu. Oğlum ya.
Oğlum videoyu izleyen kişi arkada deprem oluyor zannedecek. Ar o nasıl bir mikrofon?
İndirdim şu an mikrofona bilerek öyle yapacağım. Ne seçelim?
Bak yüklü kardeşim.
Ben gay gay.
Lan videonun ya küfür etmek istemiyorum. Sakin kalmaya çalışıyorum.
<laughs>
Senin mikrofonun neyse.
Anlıyorum Ömer. Savaş Savaş topu niye açmadın?
Olanları gördün zaten az önce. Fena yenildik ya.
Ben güçlü karakter aldım çünkü.
Bak öldürürse var ya fena söverim. Ee, gitmez bence, öyle gitmeni tavsiye etmiyorum. Pardon.
Uy. Güzel öldürdüm. Hadi Beriko yanıma geldi geber.
Bir ulti alayım, ulti açayım bir. Sen vur, ben ultiyi sonradan atayım. Bak internet. Heh. Ömer, sizin kulüp kaç kişi, yani kaç kupa?
yetmiş bin ya da seksen binlerde bir şey. Birisi zaten altı tane ben varım.
Ee, Şey yapsam. Anladın sen. Nerede benim güzel kırma masum? Neyse. Kaç kaç kanka kaç. Sıkıntı geldi.
Allah.
Geri dön, geri dön, geri.
Kedullah. Kedullah.
Buradaki şeylere Ömer sıkıntıdaysın. Geri dön. Helal lan sana Yusuf Ömer. Aa. Of nice. Her sen Edgar'ı beni sen Edgar'ı öldürmüştü. Beni beni değil mi? Onu bana sal. O o E'yi bana sal. Gel lan buraya.
Herkesi ben öldürdüm oğlum. Ben daha ne yapayım?
Takımı taşıdı. Gel savaş topu. Bu karakter
Arkadaşlar arkadaşımla bir şey konuştum. Ondan dolayı kaydı birazcık durdurdum. Bu yüzden özür dilerim.
Şimdi.
Beytullah sesim geliyor mu? Arkadaşlar biraz önce yabancı bir numara aradığından dolayı kaydı durdurmak zorunda kalmışımdır.
Helal.
Beytullah ses deneme bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Abone olup like atarsanız sevinirim.